Ankara'da haberleşme, meteoroloji, gözlem sistemleri ve inşaat alanında hizmet veren bir kuruluşa konuk oluyoruz ve firma sahibi Bülent Görür'ü tanıyarak başlıyoruz röportajımıza.
Ankara'da bir iş insanımıza konuk olduk. Mühendislik çok dalları olan bir kulvar. Şimdi bu kulvarda da çok güzel bir şekilde Ankara'mızda faaliyetlerde bulunan bir iş insanına ve güzel bir işletmemize konuk olduk. Yanımızda iş adamımız Bülent Görür Beyefendi bulunmakta. Biz röportaj öncesi kendilerinden burada vermiş olduğu faaliyetlerle alakalı tüm bilgileri edindik. Ancak istiyorum ki bir kere de Bülent Bey'in ağzından sizler dinlemiş olun efendim. Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz Kübra Hanım. Siz de hoş geldiniz Ankara'mıza.
Hoş bulduk, çok sağ olun. Çok teşekkürler. Biraz sizleri tanıyabilir miyiz Bülent Bey? Özellikle bulunmuş olduğunuz sektörler oldukça değişik. Meteoroloji anlamında da hizmetler veriyorsunuz ama biraz Bülent Bey'i tanıyalım.
bin dokuz yüz altmış sekiz Kahramanmaraş Göksun doğumluyum.
Hı hı.
İlk orta lise öğrenimimizi Kahramanmaraş'ta tamamladık.
Hı hı.
Sonrasında e, üniversite yılları, işte Karadeniz Teknik Üniversitesi Trabzon, akabinde yine bir e, Anadolu Üniversitesi İşletme Fakültesini tamamladık.
Hı hı.
İş hayatına bin dokuz yüz doksan iki yılında Mersin'de başladım.
Haberleşmeden inşaata ve inşaattan da elektronik kısmına geçilen bir süreç var. Öncelikle bununla başlayacağız ama neler yapıyoruz? Buradaki faaliyetlerimiz nelerdir?
Önce, öncesinde haberleşmeden meteorolojik gözlem sistemlerine, arkasından inşaat, e, sonrasında birlikte beraber yürüyor.
Hı hı.
yürüyor.
Hı hı.
bin dokuz yüz doksan iki iki bin dört yılları arası haberleşme, iki bin dört ile işte iki bin on yedi yılı arasında ise meteorolojik gözlem sistemleri yöneticilikleri, sonrasında iki bin on sekiz yılından itibaren de inşaat alanlarında faaliyete başladık.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
iki bin on sekiz yılına kadar yönetici olarak bulunduğumuz sektörlerde, firma olarak yeniyiz ancak tecrübe olarak çok eskiyiz.
Hı hı.
otuz yıla dayanan bir deneyimimiz var.
Şahane.
iki bin on sekiz yılından bu yana ağırlıklı olarak inşaat faaliyetlerine devam ediyoruz.
Hı hı.
İnşaat faaliyetlerinin yanı sıra meteorolojik gözlem sistemlerinde faaliyetlerimiz devam etmektedir.
Hı hı. Neler yapıyoruz özellikle bu alanda?
Meteorolojik gözlem ağırlıklı olarak e, otomatik gözlem istasyonları, Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün gözlem sistemleri dairesine yedek parça temini, e, bununla alakalı yurt dışı temsilciliklerimiz var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E,
Farklı bir kulvar bu arada. Yani kolay kolay denk gelebileceğimiz bir sektörde değil. Farklı bir sektördesiniz. Türkiye'de de bu sektörü üstlenen sayılı firmalardan bir tanesiniz değil mi?
doğrudur. Bu konuda faaliyet gösteren çok fazla firma yok maalesef e, Türkiye'de.
Hı hı.
E, Bir elin parmaklarını geçmeyecek kadardır.
Hı hı.
Şirketimiz bu alanda da dışa bağımlılığı bir nebze olsun azaltabilmek adına e, bahsetmiş olduğumuz gözlem sistemleriyle alakalı ürünlerin bir kısmını da yerli olarak üretmeye hedeflemektedir.
Hı hı.
Bununla alakalı olarak da Ar-Ge faaliyetlerimiz devam etmektedir.
Hı hı.
E, belirli bir noktaya da geldik. E, tahmin
Amacımız daha ileri gitmek aslında değil mi bu noktada?
kesinlikle bunu en kısa zaman sürede başarmak en büyük hedeflerimizden bir tanesi.
Çok güzel.
İnşaat alanında birçok proje yapan firmanın çalışmalarını ve gelecek planlarını firma sahibi Bülent Görür'den öğrenerek devam ediyoruz sohbetimize.
Şimdi aynı zamanda bir de inşaat kısmı var. Biraz da inşaat kısmından bahsedelim. Ankara'da yapmış olduğunuz projeler var, yapacak olduğunuz projeler var ama inşaat sektöründe özellikle Bülent Bey ve ekibini nerede görüyoruz ve neler yapmaktalar?
İnşaat alanındaki faaliyetlerimize iki bin on sekiz yılının içerisinde başladık.
Hı hı.
iki bin on sekiz yılından bugüne kadar yapmış olduğumuz ve tamamlamış olduğumuz projelerden bir tanesi Neris Konutları projesi.
Hı hı.
Ankara'nın gözlem bölgelerinden Çukurambar'da tamamlamış bulunuyoruz. Yeni projelerimizle alakalı olarak da yine Ankara'nın en gözde bölgelerinden bir tanesi Dikmen Vadisi, kentsel dönüşüm alanında imara açılan bir bölge.
Hı hı.
Bu bölgedeki yeni bir projemiz başlamış durumdadır. Konuttaki hedefimiz öncelikli olarak evrensel kalite ve standartlara uygun nitelikte konutlar üretmektedir.
Hı hı.
Üretmektir. E, Konut sayısından ziyade nitelik çok önemlidir. İnşaat alanlarında e, öncelikle projelendirme kısmı başlıyor.
Hı hı.
Arsa temini, arsa temininden sonra projelendirilmesi, işte zemin etütlerinin yapılması, akabinde e, projelerin ilgili kurum ve kuruluşlara onaylattırılması.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Birinci önceliğimiz müşteri memnuniyetini, beklentilerini karşılayabilmek için evrensel kalitede ve standartlarda e, ürün ve hizmetler üretmek ve bunun süresinde tamamlamak en büyük hedeflerimizden, amaçlarımızdan bir tanesi budur.
Hı hı. Halihazırda devam eden projeleriniz bulunmakta mıdır? Örnek olarak değerli izleyicilerimize söyleyebileceğiniz.
Evet, şu anda devam eden, tamamlanmak, tamamlanmış olan bir projemiz var.
Hı hı.
Neris Konutları, Çukurambar'da doksan adet konut. Bunun dışında da yeni başlayacağımız projemiz var. Dikmen Vadisi'nde, Ankara'nın yine güzel bölgelerinden bir tanesi.
Hı hı. Hı hı.
Burada yüz yirmi konutluk bir proje aşamasında şu anda.
Hı hı.
Ancak e, Önümüzde çok kısa sürede üç ay, bilemedim beş aylık bir sürede e, yasal işlemleri, işte inşaat ruhsatı vesaire bunları aldıktan sonra e, tahmin ediyorum bir beş ay içerisinde başlayacağımız çok güzel bir projemiz olacak.
Hı hı.
E, bunun dışında yine İstanbul'da kentsel dönüşüm kapsamında sözleşmesini imzalamış olduğumuz projelerimiz var.
Hı hı.
Bugüne kadarki yapmış olduğumuz sözleşmeler en büyük özelliklerimizden bir tanesi e, süresinden önce tamamlamak. Bundan önceki projelerimizi bu şekilde tamamladık. Bundan sonraki projelerimizde e, de aynı şekilde devam edeceğiz.
Hı hı. Harika. Şimdi özellikle güzel projeleriniz var ama bunlar hep konut ağırlıklı. Peki talep doğrultusunda olursa ofis, holding vesaire şeklinde de büyük yapılar veya plazalar yapabilir miyiz?
Bu bu detaylara girmedik ama konut tarzında e, özellikle son dönemlerde işte villa talepler bulunmaktadır.
Hı hı. Hı hı.
Bununla alakalı da yine devam eden bir villa projemiz var.
Çok güzel.
Talep olması durumunda tabii ki e, diğer alanlarda da diğer bölgelerde de faaliyet gösterebilecek e, finansal kapasitemiz var.
Kapasitemiz var aslında. Hı hı. Harika. Şimdi bir de kısaca şu sizin bir enerji sisteminiz var. Onlardan bahsedelim. Enerji sistemi alanında vermiş olduğunuz hizmetleriniz nelerdir?
Enerji sisteminde e, yenilenebilir enerji konusuna ağırlık veriyoruz.
Hı hı.
Bununla alakalı güneş elektrik santralleri e, kurulumlarımız oldu. E, bundan sonra da aynı şekilde arttırarak devam etmeyi planlıyoruz.
Hı hı. Şimdi uzun yıllar boyunca bir geçmişiniz var. Sektörel hayatta ve iş insanı olarak da güzel güzel yatırımlar yapıyorsunuz. Ama eminim ki ileriye dönük hedeflerimiz de vardır. Bundan sonrası için Bülent Bey'i nerede görüyor olacağız?
Hizmet standartlarımızı sürekli üzerine koyaraktan daha iyisini yapmak için var gücümüzle çalışacağız.
Çok güzel. Biz de size bu yolda başarılarınızın daim olmasını diliyoruz. Keyifli sohbetiniz için de çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Sizler de sağ olun.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Biz Türkiye'yi dolaşmaya, siz de ekranlarınızın karşısında bizleri izlemeye devam edin.